yatağa konumlandırılması e, sebebiyle duymuş olduğumuz şüpheden dolayı şu deliklere baktığımızda flash kontrolüyle şu deliklere baktığımızda birer tane parıldama gördük şurada gördük şurada ve bu flash mı mısın Bakın tam olarak orada bir parıldama oluşuyor. Çökmüş olduğumuz prizin içerisinde şu şekilde verici anteniyle birlikte sim kart olarak tabiri caizse gizli kamera sistemini bulduk. Şurada şüphelendiğimiz şu bir durum daha var. Aynı parıltı buradan da gözükmekte. Ve bunu da sökeceğiz şimdi. Bakıyoruz. Bunu bunu da Aynı üzerindeki havza kartı ile birlikte. Bunda da var. Şu havza kartına el koyacağız. Tam olarak şu delikte kamera Gözüküyor. şeye mevcut. Gözüküyor. Aynen bak siz de